Evet sevgili öğrenciler, kıymetli veliler. Neyi geçtik? U sesini geçtik. K sesini bitirmiştik. K sesinin yanına U sesi eklendi. U sesi ile ilgili açık ve kapalı hecelerle birlikteyiz. Bugün kalın bir kalem kullanalım. sıfır dokuz uçlu kırmızı bir kalem. Bizim en sevdiğimiz kalemlerden. Benim sevdiğim rengin ne olduğunu zaten biliyorsunuz. Söylemeye gerek yok. Ee, evet başlayalım. Şunları biraz daha şöyle düzeltelim. Hazırız. Okumaya başlıyoruz. An, en, in, on, un, at, et, it, ot, ut, al, el, il, ol, ul, ak, ek, ik, ok, uk. Kapalı heceler. Na, ne, ni, no, nu, ta, te, ti, to, tu, la, le, li, lo, lu, ka, ke, ki, ko, ku. Evet, yukarıdan aşağı yapalım. Hemen seri bir şekilde okuyalım. Görüyoruz değil mi? Evet. An, at, al, ak, na, ta, la, ka, en, et, el, ek, n, t, l, k, in, it, il, ik, ni, ti, li, ki, on, ot, ol, ok, no, to, lo, ko, un, ut, ul, uk, nu, tu, lu, ku. Evet. U sesi dahil açık kapalı hecelerimiz okunuşu bunlardı. E, cümleleri de çekiyorum çocuklar. Cümle çalışmalarımız artacak. E, cümle çalışmalarımızı izleyin, tekrar edin, okuyun. Cümleden sonra belki anlam çalışmalarına geçeriz. Sesler gittikçe artık r sesinden sonra açık kapalı hece yapmayacağımı söylemiştim. Ama cümle çalışmaları yapacağız. Cümle çalışmalarımızı takip edelim, okuyalım. Evet, burada da bir küpümüz var çocuklar. Belki ileride e, sizler birer tane kendinize böyle çocuklar çok güzel dönen bir küp alırsanız böyle çok rahat dönecek ama küpümüz öyle e, Ucuz ya da sert dönen, e, zor dönen küplerden almayın. Kolay dönen küplerden alın. Tamam mı çocuklar? Kolay dönen küplerden alırsanız ne yapacağım? Ben sizlere küp yapmayı öğreteceğim. Ama bunun için dediğim gibi küpünüz öncelikle çok hızlı dönmesi lazım böyle. Çok rahat böyle atınca çok rahat dönmesi lazım. Eğer küpümüz rahat dönerse ben size bir küp yapılış videosu da çekerim. Ee, anlatırım da. Okula da getirin, yardımcı olurum. Boş zamanlarda bakarız. Ama önce şu okuma yazma işini sökelim. Öğrenelim, tamam mı? Okuma yazmayı öğrendikten sonra ne yapacağız? İkinci dönem sizlerle küp yapacağız. Harika şeyler. Ondan sonra bulmacalar çözeceğiz. Of, ne bulmacalar çocuklar. Sudokular yapacağız. Sudoku'nun en güzelini kim yapacak bakalım sınıfımızda. Daha çok şey yapacağız. Küpü yapmak istiyorsanız zorunlu değil tabii ki. Gönüllülük esasına bağlı bizde her şeyimiz biliyorsunuz. Eğitimde zorunlu hiçbir şey yok çocuklar. Ne yapıyoruz? Gönüllü. Gönüllü yapacaksınız çocuklar. Gönüllü geleceksiniz okula. Gönüllü yapacağız. İsteyerek yapacağız. İstemeyerek yapmamaya çalışacağız. Küpü de ben size zorla öğretmeyeceğim. Evet, isteyenlere öğreteceğim. Bakın küpümüz bitiyor bu arada. Uzun zamandır yapmıyordum çocuklar. O yüzden biraz yavaşlamışım. Hamlamışım da diyebiliriz. Bakayım olacak mı? Aa, evet bakın birinci kat bitti. Gördünüz mü? İkinci kat da bitti. İkinci kat bittikten sonra kuralımız şu. Bunlar geldi. Artı da geldi. O zaman köşelere bakalım. Hmm, köşeler yanlış mı doğru mu? Yeşilin burada ne işi var? Yok, yanlış. Köşelerimiz yanlışsa köşe düzelteceğiz çocuklar. Tamam mı? Köşe düzelteceğiz. Yeşil. Burada yeşil olamaz. Sarı. Burada olabilir sarı. Ama yeşil burada olamaz. Yanlış. Hemen onu doğru köşesine atıyoruz. Kırmızı doğru. Yeşil olabilir. Hepsi olabilir. Bak, aa gelmiş. Görüyor musunuz? Ne kadar tatlı. Hepsi geldikten sonra gerisi çok kolay çocuklar. Hmm, bakalım hata yapmak istemiyorum videoda. Yaparsak da canımız sağ olsun. Evet. Şimdi hepsi gelmiş. Nereden başlayalım? Fark eder mi? Etmez. Şuradan başlayalım. Ya da şuradan da başlasak. Nereden başlayalım çocuklar? Fark etmez. İstediğimiz yerden başlayalım. Olacağına inanıyorum. Bütün köşeleri doğru. Şuradan başlamak istiyorum. Evet çocuklar, ben başlarken, yaparken biraz sizlerle sohbet edelim. Ee, küp nasıl yapılır? Okula ne yaptım en son ya? Kaydı. Neyse, olmayabilir. Olmazsa bir daha yaparız. Sıkıntı değil. Ha, oldu bu arada çocuklar. Kaymamış. Evet. Ee, küp yapmayı öğretmemi istiyorsanız sizden şunu istiyorum. Şu bir yüzeyini yapmayı öğrenin. Bak küp yaptım ya ben. Bu küpü bozdum. Siz kendi evde çabalarınızla, gayretlerinizle uğraşarak tek sadece bir yüzeyini. Mesela şu beyaz. Öğretmenim ben döndürüyorum döndürüyorum beyazlar gelmiyor. Gelir. Daha çok bak bu beyaz burada yok. Ne yapacağız? Şurada bir yerde beyaz var. Bu beyazı buraya aşağıya almayı bileceğiz. Bak aldım. Öğretmenim mavi yap. Mavi benim en sevdiğim renk değil mi çocuklar? Ama biraz bozulmamış. Bozmak lazım. Neyse küp dersini sonra çalışırız. Burada da benim bir sevdiğim bir şey var çocuklar. Biliyor musunuz bu ne? Nedir bu?
Evet bak bilenler bildi. Bu bir vezir. Bu benim oğlanın çocuklar veziri. Şöyle kalemine takıyor arkaya. Evde yazı yazarken böyle veziriyle yazıyor. Bunun kalesi falan da vardı. Atı da vardı. Şu an elime vezir geldi. Satrançta bir taş çocuklar. İkinci dönem sizlerle satranç oynayacağız. Hepinizle, tamam mı? Harika bir satranç oynayacağız. Satranç öğreneceğiz. İstemeyenler zorunlu değil. Oynamak isteyenlerle biz serbest etkinlik saatlerimizde sizlerle satranç öğreneceğiz. Belki içinizden büyük satranç ustaları yetişecek. Yağız Kaan Erdoğmuş gibi, Ediz Gürel gibi. Tamam mı çocuklar? Satranç çok güzel bir spor. Şimdiden e, YouTube'dan derslerine bakabilirsiniz. Satranç derslerine F M Yasin olması lazım. Türkiye Satranç Federasyonu dersleri var. Onu izleyebilirsiniz. Bak mavi yaptım. Siz evde bir yüzünü yapmaya çalışın. Tek bir yüzünü. Bir yüzünü yapıp bana gelirseniz of, işimiz çok güzel olur. Evet. Görüşürüz bir sonraki ders. Bye bye.